Özgür Özel'i oraya getiren İmamoğlu ondan bir lider çıkmasın diye sürekli de dayak attırdı ona. Mesela Yılmaz Özdil mesir macunu dedi, tipi tip diyenler vardı. Sürekli aşağılanan, sürekli küçük düşürülen, sürekli dalga geçilen bir liderdi. Hem de CHP'li yazar çizer takımı tarafından. Özgür Özel'e saldıranların birçoğu Saraçhane Bülbülü tayfasından. Şimdi fırsat Özgür Özel'in eline geçti. İmamoğlu ekibini tasfiye ediyor. Orada bir şey yapıyor. Tüm bunlar olurken İmamoğlu da Silivri'de unutulacak. Zaten kimse dokunmak istemiyor. O kamburu, o yükü, o iddialar, vurgunlar, yolsuzluklar, ihale işleri, rüşvet işleri ayyuka çıkmış. Temizlenebilecek gibi bir şey değil. Yani temizlenmekten kastım şu, inkar etmekle olmuyor bu iş. Hiç bugüne kadar gündeme getirdiler mi mevzuyu? Hayır. Sadece işte Ekrem İmamoğlu içeride içeride diyecekler. İşte demokrasi diyecekler, böyle yalandan yere üfürüp geçecekler. 3-5 gün. Bu arkadaşlar karar almışlardı. Her gün Esenyurt Belediyesi önünde nöbet tutacaklardı. Bir gün iki gün sonra unuttular gittiler. Şimdi işte İstanbul'da ilçelerde Özgür Özel mitingler yapacak falan. 3-5 günde öyle devam edecek. Sonra biz ne yapalım, elimizden geleni yaptık Ekrem'cim senin için ama işte dur bakalım hukuki süreç nasıl devam edecek falan deyip sıyrılacaklar. Kendileri bilirler.